Değerli kardeşlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, burası Şanlıurfa Eyyubiye'de bulunan Hazreti Eyüp Aleyhisselam Peygamber'in sabır makamı olarak bilinen yerdir. Hazreti Eyüp Peygamber sabır makamıyla Balıklı Göl arası 3 kilometredir. Benim bu alanda gördüğüm Eyüp Peygamber Camisi, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın şifalı su kuyusu ve Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın sabır makamı bulunmaktadır. Allah'ın rahmeti ve bereketi Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın üzerine olsun deyip elimden geldiğince sizlere burayı görüntülemeye çalışacağım. Biraz önce gösterdiğim caminin altındaki bayan mescidi gerçekten çok geniş ve çok aydınlık. Buraya uğramışken ve burası müsaitken şöyle bir göstermeye çalışayım. Arkadaşlar, burası Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın sabır makamı. Şu anda içeriye erkekler gidiyor. Erkek kardeşlerimiz çıktıktan sonra bu sefer bayanlar girecek. Şu anda biz de makama girdik. Böyle bir mağara şeklinde. Gerçek makam camın arka tarafı. Araya cam koymuşlar. Yüce Rabbim hepimize Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın sabrını versin inşallah. Ve ayrıyeten hasta olan tüm kardeşlerimize Cenab-ı Allah Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın şifasından versin inşallah.
Beni takip eden etmeyen tüm kardeşlerimin her ne duaları varsa sizler için hayırlı olanı Yüce Rabbim kabul eylesin inşallah deyip amin diyelim. Arkadaşlar, ayette de belirtildiği gibi Eyüp Aleyhisselam Cenab-ı Allah'ın emriyle ayağını yere vuruyor ve burada su çıkıyor. Bu kuyu o suyun kuyusu. Şu anda bu su yukarıda musluklardan akıyor. Biraz sonra size orayı da göstereceğim. Eyüp Aleyhisselam Allah'ın emriyle bu suyu içtikten sonra ve yıkandıktan sonra tüm hastalıklardan kurtuluyor ve gençleşiyor. Aynı şekilde eşi de bu suyu içip yıkanıyor. O da gençleşiyor. Her ikisi de hayatlarına tekrardan devam ediyorlar. Biraz önce anlattığım kuyunun suyu şimdi bu musluklardan akıyor. Şimdi biz de şifa niyetine bu sudan içeceğiz. Bir miktar da bidonlarımıza doldurup yanımızda götüreceğiz. Arkadaşlar, burası şifalı suyun yanında bulunan bir hediyelik eşya dükkanı. İçinde çok güzel hediyelik eşyaları görünce izin alıp çekmek istedim. Şimdi bu görüntüleri sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Abone olmak ücretsizdir. Bir sonraki videomdan haberdar olmak için zil sesini açabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.